Belki 3 net.
Final Kurs tarafından Bodrumlu öğrenciler için Sınav Kazandıran Stratejiler konulu seminer düzenlendi. Seminere ilgi yoğun oldu. Bodrum Final Kurs'un Oasis içerisindeki Nurol Kültür Merkezi'nde ücretsiz şekilde düzenlediği seminerde deneyimli eğitimci Zafer Polat Koyuncu, sınav kazandıran stratejileriyle Bodrumlu öğrencilerle buluştu. Bodrum'da yaşayan tüm öğrenci, veli ve öğretmenlerin davetli olduğu seminere ilgi yoğun oldu. Seminere Milas'tan öğrenciler de katıldı. Deneyimli eğitimci Zafer Polat Koyuncu, seminerle ilgili Kent Haber'e yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Bugün Bodrumlu öğrencilerimize çok güzel bir etkinlik hazırladı Final Eğitim Kurumları ve açıkçası biz de sınav kazandıran stratejiler eğitimimizle Bodrumlu bütün öğrencilere sınavları daha kolay bir şekilde tamamlayabilmeleri için gerekli teknikleri ve taktikleri öğreteceğiz. 23 yıllık MindUp tecrübesiyle açıkçası öğrencilerimizi özellikle sınavları daha rahat hazırlanıp başarabilmeleri için öğrenme, öğrenirken işi kolaylaştırma, sınav anında stresi yönetebilme, sınavdaki doğru stratejilerle, doğru başlangıçlarla sınav performansını arttırabilme noktasında birçok tüyo paylaşıyoruz. Burada 300'den fazla tam puan çıkartan öğrencinin aslında stratejisini paylaşacağım öğrencilerimle. Açıkçası bu yolda biz 23 yıldır binlerce öğrenciye derece yaptırdık ve bu derece yaptırma tekniklerini onlara öğretmek için geldim bugün. Bodrum'dayız. Bodrum'daki tüm öğrencilerimize bu teknikleri anlatıyor olacağım.
Bodrumlu öğrencilere tavsiyelerde de bulunan Zafer Polat Koyuncu sözlerine şunları ekledi.
Evet, şimdi sınav çok ciddi bir iş. Bu işe ciddiyetle hazırlanmak gerekiyor. Ama asla ve asla 10 saat, 12 saat çalışmak doğru değil. Kendi kültürel gelişimine destek olacak, kitap okuyacağı, spor yapabileceği, aynı zamanda sanatla ilgileneceği bir plan program yaparsa öğrenci hem sınava hazırlanmış olur hem de hayatın sınavlarına hazırlanmış olur. Bunun dengesini kurabilmek için de doğru kaynaktan beslenmesi, doğru eğitmenlerden eğitim alması ve doğru stratejileri öğrenmesi lazım. Bunu öğrenip kendini geliştiren her öğrenci hem okul hayatında hem hayat okulunda başarılı olur diye düşünüyorum.
Bodrum Final Özel Öğretim Kursu Müdürü Melike Öztunç Karaman, seminere Bodrum'un yanı sıra Milas'tan da öğrencilerin katıldığını ifade ederek şunları dile getirdi.
Bugün burada güzel bir seminer için bir araya geldik öğrencilerimizle. İlçemizdeki okullarımızdan, hatta ilçe dışından Milas'tan gelen okullarımızla beraber sevgili eğitim koçu Zafer Polat Koyuncu'nun güzel bir semineri olacak bize. Sınav kazandıran stratejiler üzerine. Biz Bodrum'da binlerce öğrenciyi, Bodrumlu öğrenciyi üniversiteli yapmış bir kurum olarak Bu akademik başarının çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu eğitimi de bu sebeple düzenledik. Bodrumlu öğrencilerin üniversite hayali kurması ve bu hayale yaklaşmaları için neler yapmaları gerektiği üzerine böyle eğitimlerimiz, organizasyonlarımız yine devam edecek. Bu konuda öncü olmaya devam edeceğiz. Bunun Bodrum eğitim başarısı için ve öğrenci motivasyonu için çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Tüm katılımcılarımıza da teşekkür ediyoruz gösterdikleri ilgi için. Bu sene sınava girecek bütün YKS adaylarına da başarılar diliyoruz bu vesileyle.
18 yılda tam puan kazanan 300'den fazla öğrenci yetiştiren Zafer Polat Koyuncu, seminerde Bodrumlu öğrencilerle sınav motivasyonunu artıracak çalışmalar, konu eksiklerini tamamlama yöntemleri, hızlı konu öğreten teknikler, sınav performansını artıracak bilgileri Bodrumlu öğrencilerle paylaştı.